Hayatınızı kolaylaştıracak bazı inanılmaz ipuçlarına hazır olun. İlk olarak diş macunu ve limon suyu karışımıyla altın yüzüklerinizi parlatabilirsiniz. Bu basit yöntem yüzüklerinizi pırıl pırıl yapar. İkinci olarak eski bir çorapla ayakkabılarınızın içine koyduğunuz karbonat kötü kokuları anında yok eder. Kimse rahatsız edici kokularla uğraşmak istemez, değil mi? Bir başka harika ipucu, telefonunuzu boş bir bardağın içine koyarak daha iyi bir ses kalitesi elde etmektir. Evet, doğru duydunuz. Bu basit yöntem müziğinizi daha güçlü hale getirir. Ayrıca gıda saklama kaplarınızı kullanarak buzdolabınızdaki dağınıklığı azaltabilirsiniz. Kapakları üst üste koymak yerden tasarruf sağlar. Son olarak eski bir rujunuzu göz farı olarak kullanabilirsiniz. Renkleri karıştırarak yeni tonlar elde etmek çok eğlenceli. Bu ipuçlarıyla hayatınızı nasıl kolaylaştıracağınızı keşfedin. Küçük değişiklikler büyük farklar yaratır.